Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. üç tane araba seçtim kendime. O üç arabayı da offroad'da karşılaştıracağım. İlk şimdi B M W'nin hibrit ve elektrik modelini bakıyoruz da durun, şurada bir şey gördüm. Toyota Supra ile değiştireceğim kanka, aynen. Bekleyin, şurada bir şey gördüm. Ne o, çok merak ettim. Ee, motor mu ya? Aa, motor. Neden koymuşlar anlamadım. Hemen ışınlanalım buraya. Hemen. Ee, ilk olarak offroad dağına bakalım. Yani bir dağ arayalım kendimize. Ya da direkt dağ değil, şuradan bastırdık mı? Ha, dağ varmış zaten. Buradan gidelim. Şöyle çıkmaya çalışalım. Ee, iki B M W var. Bir tane de adını bilmiyorum da. Güzel bir tane e, arabamız var. Buradan çıkarsa benim için okey. Çıktı. Supra bir git sen de. Böyle birazcık daha yukarı çıkmaya çalışacağım. Bekleyin. Çıkarsa bir tık daha yukarı benim için offroad'da tamamdır bu araba. Hocam bu araba offroad'da tamam. Yani offroad için kullanılmasa da yani güzel offroad için bence yani yapılır offroad. Gördüğünüz gibi takır takır çıkıyor. Şimdi hemen diğer arabamıza geçelim. Evet, diğer arabamıza geçtik. Diğer araba, araba da B M W'nin M dört serisi. E, bununla da gidelim şimdi. Ah, durun. Hemen bununla da gidelim. O da aynı dağa tekrardan tırmanacağım arkadaşlar. O daha güzel bir dağmış. Yani bu B M W'yi seviyorum ben. Tarafa geçeyim. Sinyalimizi de yakalım.
Yine kırdık arabayı da neyse. Oo güzel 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 dur. Şöyle bir yapalım. Az önce buradan bir yerden çıkmıştık da dur şu, şu dağa gidelim biz. Aa lan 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 lan. Lan. Heh. Ah bak tam da dağlık bir yere geldim. Çok güzel. Şartlar eşit olmayacak ama burada taşa tırmanıyoruz çünkü. Az önceki dağa çıkmaya çalışacağım, bekleyin. Nerede doğduk biz ya? Stadyuma da götüreceğiz, götüreceğim sizi ama o diğer arabayla gideceğiz oraya, son arabamızla. Belki dörde çıkarabilirim araba sayısını da. Yuh kanka, bu küçük bir döndük sadece B M W. Uçsaydım. Arkadaşlar B M W mi Mercedes mi yorumlara da yazın. Ayrıca. Şöyle gidelim. Lan. Ee, arkadaşlar Dancia'yı yönetme videosu da gelecek ayrıca. Şuradan hemen paramızı da alalım. Hop. Hemen gidelim. Buradan otuz beşimizi de alalım. Dur şeritte kalma yardımcısını açalım. Hocam sinyal verdik, sen geçmen ge- Oha. Yuh hocam. Hocam şu an araba öldü. Cidden öldü. Hemen basalım. Tam şeritte kalma yardımcısını devre dışı yapalım. Şuradaki motorluyu görene kadar basacağım. Motor acaba orada sadece öylesine mi konuldu? Hiçbir bilgim yok ama. Yo biz burayı geçtik. Mi? Geçtik oğlum biz burayı. Şu dağa çıkalım işte. Kim atıp duruyor abim? Yürüyün gidin bir. Daha buradan çıkamadık da neyse dur. Şuradan, evet, şuradan girelim yavaşça. Başlayalım. üç dakikadır yol, yol arıyoruz.
Hocam bak. Diğer ee, o bu araba çok güzel. Bak. Bu arabaya okey derim ben. Dünyanın sınırını açtık. Ee, diğer arabada da bak buradaki, bekleyin. Bak dur. Hocam dur. Bak. Neden şimdi olmuyor, az önce oldu? Ha bak şuradaki şey yandığında arıza verdi benim diğer arabam. Bu vermesin. Tam vermedi. Güzel. Bu araba az önceki daha çok iyi tırmandı. O yüzden sevdim bu arabayı. Offroad olarak kullanılır yani. Şöyle geçelim. Güzel. Yuh. Araba öldü. Evet. Yaşar. Yaşar mükemmel bir atlayış. Tamam. Burayı geçtik. Şimdi şöyle biraz yapalım. Buralara geliyor gayet güzel. Bunu da zorlayacağız da az önceki daha. Ha bak şöyle içlerinden çıkalım böyle. Oo. Arkadaşlar sizinle saklambaç oynayalım mı bu e, car parkingde? Saklambaç oynamamızı istiyorsanız e, like atın. Oh, kırıldı. Araba öldü hocam. Bu araba bence gayet iyi offroad yapılabilir bu arabayla. Her yerden, çünkü bakın dağlara hiç sakınmadan çıkıyor abi. Ne, ne yapsın bak. Buraya bile çıktı. Buraya çarptı. Dur. Baksana. Dağın tepesine çıktı araba. Yuh, buraya bile çıktı. Bak düşmedi, çıktı. Ama sonunda öldü. Öldü araba. Neyse. Böyle göstermeye çalışacağım arabanın içinden. Şu an zorlanıyor bayağı bir de. Ve çıktı. Az önce B M W'nin çıkamadığı araba. Ne oldu şimdi? Dur, araba nerede? Bu araba nerede? İçe mi girdi araba? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Dur, ne olduğuna bakalım. Ha, dünyayı bitirmiş. Oğlum dünya bitti. Neyse, bu bence şeyden daha iyiydi.
Bence bu B M W'nin diğer, e, diğer arabasından daha iyi offroad yapıyordu. Ama siz de yorumlarda hangisinin en iyi offroad yaptığını, e, söyleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi şöyle şurada, şurada diğer arabamıza geçelim. Evet, diğer arabayı da çıkaralım hemen. Ee, hemen diğer arabaya geçiyoruz. Bu sefer gerçekten bir offroad arabası çıkarıyoruz. Hemen çıkarıp gelelim. Geldim. Ee, hemen başlayalım şimdi. Önce arabaya, abi hemen arabayı tamir ettirelim. Önü böyle kalmasın arabanın. Bak yine buldum. Neyse. Dönelim yavaşça. Ya Allah'ım yarabbim. Yine arabanın iç kısmıyla bakacağım. Şöyle biraz yükseltelim arabanın iç kısmında bakışımızı. Bekleyin. Tamam, çok güzel. Şimdi ben hemen offroad yeri bulup geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar ben. Normal şeyimizi açalım. Şöyle biraz kendimizi böyle yapalım. Güzel görelim her şeyi. Hemen arabayı tekrardan sınayalım. Aha, dünya sonu. Dur, hemen buraya geldik. Tu Allah kahretmesin. Neyse, hemen gidelim tekrardan. Video biraz uzun oldu ama neyse, bir şey olmaz. Değer bence. Bir de o kadar emek emek veriyorum arkadaşlar videolarımıza. Bir like, like'ımız çok az. Sadece like atarsanız çok sevineceğim. Girdik buradan. Uçtuk buradan. Mük uçtuk. Ağaca tosladık. Ve düz duramadık. Oyun sonra kendi düzeltti. Çok offroad yapınca da böyle oluyor. Neyse. Aa, yine çarptık. Ama bence çok diğerlerinden daha rahat e, çıkıyor böyle. Yani e, şeye çıkmak olsun. Diğerlerinden da bakın yan taraftan çıkalım.
Yan tarafta şey taş yok. O kadar iyi, güzel. Ee, oradan da mesela şu taşa sürelim bak. Al. Ne kadar güzel çıktı. Ta düşmedi. Arkadaşlar ben o yazıları kapatmaya çalışacağım çünkü küfür falan ediyorlar bazen. Ee, kapatamazsam da orayı görmeyin. Biz küfürsüz bir kanalız. Lan oğlum yapma şunu ya. Hocam araba ölüyor. Ya güzel offroad yeri yok ki ya. Oyuna offroad yeri yap yapsınlar. Var da ben mi bilmiyorum acaba arkadaşlar? Varsa söyleyin. Diğer videolarımızı orada çekeriz. Çünkü ben bayağı araba alacağım offroad için. Belki bu video videoda koyamam ama B M W'nin M dört kas M beş kasasını alabilirim. Offroad için de bu arabayı çok güzel offroad yapamadık ya. Dağın tepesine çıkmak istiyorum da. Yok işte daha şu şuralar arabayı yakıt doldurun ya. Zaten bu araba offroad için yaratılmış. Yani bak buralarda da gidelim biraz da. Ama ağaç var işte çok. Neyse. Yani bu diğerlerinden daha çok şey oluyor. Daha rahat çıkıyor. Diğerleri biraz zorlanıyor da bu zorlanmıyor. Ee, o yüzden bence bu bir tık daha iyi diğerlerine göre offroad'da. Zaten bu Jeep olduğu için diğerleri sedan kasa. Hız için yapılmış. Özellikle M dört. Bu da hızlı bir araba. Hızlı ve öfkeli. Öfkelenme. Çıkı çıkı. Lastikleri kaynatalım. En sonunda da ben size alacağım arabayı göstereceğim. Böyle. Arabamız, arabalarım bu şekilde. Şu ikisi çok güzel, şu üçü. Ama diğerleri cart curt işte. Böyle hepsi çok kötü arabalar. Neyse şimdi. Ben de şu vardı bak. Dur size gösterdim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Şunu almayı mı planlıyordum ben? Yok, bir, bir buçuk olan. Bu değil, dur. Bakın bu kaç coin'di ya? üç yüz coin, yetmiş bir lira. Bunu belki alabiliriz de o kadar güzel değil bu araba. Şunu almayı planlıyordum. Bu da paralıydı. Şu vardı bende bak. Bu vardı. Yani şu vardı zaten biliyorsunuz. Bu vardı. Dur.
Şu Pagani vardı bende. Şu vardı. Ben onu şu ıı, şey bu değil ya, dur. Yok, şununla takas etmeyi planlıyordum da e, bu bozuldu bu araba. yüz kırk beş basmaya başladı. Diğer videomuzda belki bunu alabiliriz. Şimdi size diğer şeyimi göstereyim. Hem, hemen G C otomatik autoyu açalım. Yüklensin. Arkadaşlar reklam değildir bu arada. Hemen yüklensin bu da. Size o para kasma hilesini göstereceğim. Bence kapa yani o şey kapanmadan yapmayın derim bence. Ee, şunları açalım hemen. Ne oluyor ya? Aç şunu. Heh. Ya hocam dur. Heh, şuradan şey yapacağım. Yo açık. Her şey açık. Neyi açacağız ki? Dur. Durun şunu ben yapıp geleyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben yapamadım. Onda bir sıkıntı oluştu. Ben diğer videomuzda göstereyim onu. Ee, videoyu da burada kapatalım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.